Ameliyathane hizmetleri programına gelen öğrencilerimiz ilk yılında e, biyokimya, fizyoloji, anatomi, temel mikrobiyoloji, e, daha sonra gibi temel dersleri aldıktan sonra ikinci yıla geçtiğimizde yine sterilizasyonla ilgili dersleri alıyorlar. Enfeksiyon hastalıkları, bunun yanında e, ameliyathane uygulamaları, ameliyathane teknolojisi, anestezi ve reanimasyon gibi alan dersleriyle devam ediyorlar. Fen bilimlerini seven hiçbir öğrencinin ameliyathane hizmetleri programında zorlanacağını düşünmüyorum. E, fen bilimleriyle ilgilenen sayısal alanda başarılı öğrenciler temel derslerini aldıktan sonra e, alan derslerini geçtiklerinde, e, uygulamalara geçtiklerinde, çünkü birebir hastanelerde, beceri laboratuvarlarında maketler üzerinde öncelikle denemeler yapıp daha sonra insanlar, canlılar üzerinde denemelere geçecekleri için çok fazla zorlanmıyorlar.